Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Biz de sizler için sektörlerimizi her zaman olduğu gibi il ve ilçelerimizde takip ediyoruz. Şu anda neredeyiz? Kocaeli Darıca'dayız, sektörün en iyisi YNİ Yapı İnşaat'tayız. Yanımızda firmamızın kurucusu ve sahibi beyefendi Yunus Köse bulunmakta. Bakalım kendisi bize ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar.
Hoş geldiniz, safa geldiniz.
Yunus Bey, nasılsınız?
Sağ olasın, Allah razı olsun. Sizi sormalı. Siz nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ olun. Teşekkür ederiz bizi burada konuk ettiğiniz için.
Sağ olun.
Şimdi siz bir sıva ustasıydınız. Yıllardır bu sektörün içerisindesiniz. İnşaat işini de iyi biliyorsunuz. O yüzden de artık yapsata girdik.
Evet, evet, evet.
Güzel gidiyor her şey herhalde anladığım kadarıyla.
Çok güzel, Allah'a şükür, çok güzel.
Peki Yunus Bey, çok kısa sizi bir tanıtalım önce ekranları başındaki izleyicilerimize. Yunus Köse kimdir? Sektöre nasıl başladınız?
Evet, siz hoş geldiniz ilk baştan.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben 1997'de bu Darıca, Kocaeli Darıca'ya geldim.
Evet.
Ondan sonra inşaat sektöründe sıvacı olarak çalıştım. Bir süre sonra, evet, bir süre sonra taşeronluk yaptım.
Yıllarca değil mi böyle hizmet verdiniz?
2012 3.
Hı hı.
ayın 17'sinde YNİ Yapı bir firma kurdum.
Firmayı kurduk.
Evet. Ondan sonra yapsat işine kardeşimle beraber evet başladık.
Başladınız.
Şu anda çok çok güzel gidiyor.
İyi gidiyor her şey. Kardeşinizin ismi ne?
Nusret Köse.
Peki ona da buradan teşekkür etmiş edelim.
Evet. Evet. Evet.
Sonuçta bir emek veriyorsunuz.
Tabii tabii tabii.
Beraber mücadele ediyorsunuz.
Tabii tabii.
Kaç proje yaptınız Darıca'da?
Valla şu anda 12-13 tane proje yaptık.
Evet. Ne tarz projeler bunlar? 2+1, 3+1 ne gibi daireler?
Yani genellikle 2+1 işte dublekslerimiz var. 4+1, 5+1 işte dükkanlarımız var.
Evet. Altta tabii iş yerleri var.
Evet tabii otopark, kapalı otoparkımız, açık otoparkımız.
Hı hı. Evet.
Yani dış
Peki. Şimdi Yunus Bey, siz inşaatın içerisinden geldiğiniz için temelden her şeyi iyi biliyorsunuz. Bir inşaatı yaparken neye dikkat ederiz?
evet. Vallahi inşaatı yaparken ilk önce zaten temelden demir betonuna dikkat ediyoruz.
Ne kullanıyorsunuz? C30 mu?
Tabii normal Darıca projesi 3,5 kat olduğu için C25'tir proje ama biz C30 kullanıyoruz.
Evet. C30.
Evet biz tabii yani üst makama çıkmamız için C30.
Daha iyisini yapıyorsunuz.
Biz dış cephelerde normal montalama kullanmıyoruz.
Evet.
Dijital montalama ve kompozit kullanıyoruz.
Ha, özel bir şey.
İçeride işte gergi tavanlarımız, ledlerimiz, işte vitra kullanıyoruz malzemesi.
Evet. Şimdi bir kere birinci sınıf değil mi?
Evet, evet.
Kaliteli malzemeler. Bu önemli.
Tabii, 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 tabii.
Peki zeminlerde laminant parke.
Lamine parke, lamine parke, işte Alman malı, işte Kütahya seramik, Çanakkale seramik onları kullanıyoruz.
Hı hı. Birinci sınıf.
Tabii tabii biz hep böyle kullanıyoruz yani.
Gayet güzel. Peki bugüne de kaç daire yaptınız, bitirdiniz?
Valla şu anda 80 daireye geçti yani.
Bunları teslim ettik.
Tabii tabii teslim etti. Şu anda 3 tane projemiz yine bitmek üzere. 2 projemiz de içeride var.
Evet. Şimdi bir tane örnek dairenin içindeyiz şu anda. Ekranları başındaki izleyicilerimiz izliyorlar zaten görüntülerde.
Evet, evet, evet,
Bir kere çok güzel bir daireler yapıyorsunuz.
evet,
İnsanlara güzel yaşam alanları oluşturuyorsunuz.
evet.
Hedefte neler var daha kafanızda böyle devam edecek mi bu işler?
Vallahi tabii tabii hedefte daha ileri gitmeyi düşünüyoruz ama Allah nasip ederse.
Tabii adım adım diyorsunuz.
Evet, tabii tabii.
Sadece Darıca'da mı hep yapıyorsunuz projeler yoksa farklı yerlerde oldu mu çalışmanız?
Vallahi Gebze'de bir iki proje yaptık ama ağırlığımız Darıca'dır.
Farklı iller düşünüyor musunuz? Hiç talepler geliyor mu?
Valla şu anda Darıca'nın dışına fazla çıkmak düşünmüyoruz.
Şu anda burada bu mevcut kaliteyi koruyalım diyorsunuz.
Evet, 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 evet.
Peki şimdi yapı denetimler artık ortada.
Tabii.
İnşaat sektöründe biliyorsunuz Türkiye'de geçmiş dönemlerde birçok acılar yaşandı.
Evet.
Sonuçta bir deprem kuşağı üzerinde yaşayan bir ülkedeyiz. Siz bu konuda herhalde dikkat ediyorsunuz değil mi?
Tabii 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 yapı denetimsiz hiçbir iş olmaz. Zaten demir bağlarken kontrolden geçiyor, beton dökülürken numunesi alınıp kontrolden geçiyor.
Bunların testleri yapılıyor değil mi?
Tabii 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 test yapılmazsa zaten anlamı kalmaz ki.
Evet. Peki hizmet politikanızda fiyatlar nasıl sizde?
Vallahi işte bu Darıca bölgesinde yani 180'de başlıyor, 350 bin lira, 400 bin lira kadar gidiyor yani.
Tabi bu dairenin herhalde o içerisinde kullandığınız malzemeyle birlikte büyüklüğünü herhalde semtte de ediyor değil mi?
Semte de fark ediyor. Yani semt semt, tabii semt semt. İşte binanın ikinci katı, üçüncü katı, giriş katı fiyatlar ondan şey yapıyor ama evet evet ama
Biraz artıyor diyorsunuz. Peki şimdi Darıca'da en çok gelişen, en çok talep gören yer neresi bölge olarak?
valla şu anda Darıca'nın her bölgesi aynıdır. Yani hemen hemen standarttır evet.
Standart diyorsunuz.
Evet çünkü her bölgenin bir müşterisi var.
Evet.
O yüzden standart gidiyor.
Çünkü bazı yerlerde insanlar diyor işte mesela şuradan olsun, şu konumdan olsun benim yerim gibi.
Evet.
Bu şekilde talepler geliyor. Herhalde siz de ona göre mi bir şey yapıyorsunuz?
Yok işte her mahallenin burası işte her bir insan bir tarafta geldiği için herkes akrabasına, ailesine yakın oturmak istiyor.
Yakın olalım diyor.
Evet ne yapıyor? İşte şu mahalledeki insan diyor ben burada daire almak istiyorum. Yani öyle lüks yer daha seçecek insanlar %1, %2.
Evet. Evet peki dış cephede dedik özel çalışmalar.
Tabii tabii tabii.
Bu renkleri, modelleri siz kendiniz mi belirliyorsunuz?
Tabii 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 biz kendimiz belirliyoruz. Şeyini çıkarıyoruz.
Bir taslak.
Taslak çıkarıyoruz.
Üç boyut mu yapılıyor bu çalışmalar?
Üç boyut, üç boyut yapıyoruz. Ondan sonra onun üzerinde devam ediyoruz. Ama üç boyutu biz onlara diyoruz bu şekilde bu şekilde yapın.
Ha, konuklara da veya çalıştığınız o noktalara söylüyorsunuz herhalde anladığım kadarıyla.
Evet, evet biz evet, evet.
Bu taslak belirlendi mi artık hayata geçiyor.
Tabii tabii tabii. Renkleri her şeyi biz seçiyoruz.
Evet, bir projeyi ne kadar sürede bitirebiliyorsunuz?
Onlar da düzenliyorlar. Şimdi Darıca'da şöyle bir şey söyleyeyim. Yani bir 7-8 dairelik bir proje 4 ay sürüyor.
4 ay.
Biz de başlarken 4 ayda da biz bitiriyoruz. Yani 8 ayda projesiyle şeyiyle biz binayı faaliyete sokuyoruz.
Projesiyle teslim ediyorsunuz konuklara anladığım kadarıyla o taahhüt de önemli değil mi?
Evet, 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 evet. Evet, evet tabii.
Yani verdiğiniz sözler. Siz peki kat karşılığı nasıl yapıyorsunuz bu çalışmaları veya kendiniz de yer alıp öyle mi yapıyorsunuz?
Evet, tabii tabii. Ya şimdi kat karşılığı gelirse kat karşılığı yapıyoruz. Gelmediği zaman da yer alıp kendimiz yapıyoruz.
Ha, yani böyle mesela insanlar yerlerini değerlendirmek isterse size ulaşırlarsa siz diyorsunuz biz yere gider bakarız, lokasyon yerine bakarız, Bize uyarsa projeyi yaparız diyorsunuz yani, değil mi?
Evet, tabii tabii. Tabii, tabii tabii. Tabii tabii. Biz müşteri getiriyoruz. İşte bu binayı ben yapmışım diyor.
Evet.
Burada ne görmüşsen bunu daha ilerisine gideriz, bir de gerisinde kalmayacak şekilde müşteri de bakıyor, ona göre biz anlaşıyoruz.
Evet. Peki kaç uzman kadroyu sizin şimdi geçmişten gelen bir ekibiniz vardır mutlaka yanınızda çalışan.
Evet evet. Var bir 40-50 kişi falan çalışıyor yani ortalama.
Sezonda değil mi?
Tabii tabii 40-50 kişi çalışıyor.
Evet.
Sıvacısı, kalıpçısı, duvarcısı, demircisi.
Herkes farklı farklı bir emek veren ustalarımız var.
Evet evet. 40 evet. Evet 40-50 kişi çalışıyor.
Peki onlara da teşekkür etmiş olalım.
Evet sağ ol, ellerine sağlık bakalım.
Peki keyifli bir sohbetti. Size teşekkür ediyorum öncelikle ama bir de sizin teşekkürünüzü alalım.
Sağ olasın.
Sizi destekleyen, tercih eden şöyle Darıca halkına, Gebze'den de bir projemiz var dedik. Şöyle herkese bir teşekkür son sözlerinizi alalım.
Evet. Vallahi herkese teşekkür ediyorum. Size de teşekkür ediyorum Fox Türk olarak bizi konuk ettiğiniz için size de saygı sevgiyle sizi selamlıyorum.
Evet. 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 Biz de size teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Sağ olasın. Allah razı olsun.
Ağzınıza sağlık. Başarılarınız daim olsun.
Sağ olasın.
Kardeşiniz beyefendi.
Nusret Köse, o şu anda işi vardı, size yetişemediği için artık ben yetiştim.
Ona da buradan selamlarımızı iletmiş olalım.
Aleyküm selam.
Emekçi, işçi kardeşlerimize de teşekkür edelim.
Sağ olasın. Sağ olasın.
Bölgeye kattığınız bu güzel hizmetten dolayı kutluyorum. İnşallah ilerleyen zamanda farklı bir projenizde tekrar buluşmak dileğiyle.
Tabii tabii inşallah sağ ol. Teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık.
Sağ ol. Sağ ol.
Teşekkür ediyorum. Evet değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, yayınımızın başında aktardığım gibi bugün sizlere nereden? Kocaeli Darıca'dan sektörün en iyisi YNİ Yapı İnşaat'tan firmamızın sahibi beyefendi Yunus Köse'den aktaracaklarımız bu kadar diyor. Sözü Merkez Stüdyo'dan aktarıyoruz. Hoşçakalın.